Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. ABD şokta. Askeri uçak düştü, ölüler var. ABD'nin Kaliforniya eyaletine bağlı San Diego kentinin 160 kilometre doğusunda yerel saatle 13.00 sıralarında deniz piyadelerini taşıyan askeri uçak düştü. Amerika Birleşik Devletleri Deniz Piyadeleri Sözcüsü Duane Kampa yaptığı açıklamada, kazada 5 askerin hayatını kaybettiğini ifade etti. Kampa, kaza sonucu hayatta kalan askerler olup olmadığının ise henüz bilinmediğini söyledi. Öte yandan, El Centro Donanma Hava Tesisi tarafından yapılan açıklamada, olayla ilgili verilen ilk bilgilerin doğru olmadığı ifade edilerek uçakta nükleer malzeme bulunmadığı kaydedildi. Kazanın nedeni henüz bilinmezken soruşturmanın devam ettiği öğrenildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.